Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ömer'le video çekiyoruz. Ömer Kaan. İlk önce şuradan paketimizi açalım. Hadi. Ömer ne yapar? Edgar almayalım ya. Kaan. Hazır diyelim. Evet, bugün Ömer'le ilk defa video çekiyorum. Ö- Ömer'le benim ok- okul arkadaşım Ömer. Ömer Kaan. Ömer'e dedim oğlum şöyle şöyle işte ikimiz arkadaş olalım. Brawl Stars oynayalım dedim. Hı, işte başladık oynamaya. Ama adam kendisi var lan. Ömer vallahi iyi. Öyle. Ömer oyunda on altıncı mı ne amına? Oğlum. Kaç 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 kaç. Ya sen geçişe kadar kal. Hadi Ömer. Oğlum oraya değil lan. Oha aferin lan. Lan son canım var oğlum, ne yapayım lan? Ya bu kadar geri zekalılık yok. Abi adam kalenin içinde duruyor. Ömer sana demiyorum kaçacak. Şu bizim öyle. Ya oğlum sen dönesiye kadar öldün ki oğlum. Abi bir tane daha var. Ya yedik gene oğlum. Gel lan. Girmez o abim o. Ya abim ne yapan ya sen? Baba bak. Abi Kleini var adamda. Ya ne yapıyorsun Ömer? Abi çöp gibi oynamıyor ya. Bu maç almamız lazım. Bak lan. Ya bak. Oğlum ne yapan Ömer? Hı. Toparlıyoruz biraz tokumu. Bak abim sen döveceğim bak. Gel lan şuraya. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Ben alırım. Onlara saçma yapmaya gidelim. Ya atıyoruz. Susturuyoruz. Özelliğimi kullanmadım he. Ya abi adamı özelliğimi kullanıyorum. Öldürüyor. Özelliksiz. Hadi Ömer. Bir de sen at. Mükemmel olur. Aferin Ömer. Kralsın. <coughs> Birisini ben attım, birisini Ömer attı. Oğlum Kleini bizdenmiş lan. Ben de diyorum ki abi bir bok çıkmayacak. Biliyorum lan. Dur. Hadi Ömer. Ben bunu alacağım. Hadi Ömer hazırım.
Merhaba Ömer. Ömer cevap vermiyor ki amına. <laughs> Oğlum çok video çekmememiz lazım ya. Yüklemiyor. on beş dakikadan fazla olmaz. Bir elde yapalım. Bir elde yapalım. Yeter. Ben aldım. Ben aldım beyler. Sıkıntı yok. Şunu öldürün bir ya. Tamam gitsin. Şimdi döverim ben. Oha! Abi ya. Bu elbisini ya da. Arkadaşlar on beş dakikadan fazla olursa biliyorsunuz yüklemiyor. Bir kere öyle olmuştu. P U B G miydi o neydi? Ya. Ya bak sen. Ömer Khan atıyor duruyor. Ömer bu sana geçsin söz. Ya ver lan şunu, çek lan. Ömer agama saldırıyor. Agamla Brawl Stars oynuyoruz, koyacağım şey. Ya oğlum bak. Ya oy. Ya abi. Abi geldik buraya, ne yapacaktır? Aha. <coughs> Çok kısa oldu lan bu da. Yok lan biraz oynayak. Çok kısa oldu. on beş dakikaya geçti mi yazmıyor ki. Evet bir kupada. Bana Frank gelirse çok güzel olur. dokuz yüz yirmi beşe kadar kupa kasacağım ben. Çok güzel olur. Hank var ama. Hank mıydı neydi ama bunun ismi? Gel lan. Oğlum, oğlum kanma lan ona. Şş, abim onu orada durma lan. Lan lan lan. Just play. Just play. Ya abi Ömer Khan nerede Ömer? Sen öldürürsün anca. Abi şunu öldüremiyorum ya. Ömer kalmış, Ömer Ömer. Git lan sen. Bak. Ya adam bir arkama şöyle bir yaptı. Öldüm. Hadi bir elde yapar mısın? Bu elde, bu el değil. Bu el bitsin. Oğlum kaça kaç atıyoruz lan? Gel lan. Teker teker gelin oğlum. Duelloya gelin. Amına.
Ya oğlum. Ya şu boya tüküreceğim yemin ederim ya. Ömer hadi attan bir tanesini atarsın. Güveniyorum oğlum ben sana, atarsın sen. Ömer bak şimdi ben... Ya abi! Ömer attı, aferin kral. Benim... Aa. Şut. Lan elin. Just play, just play. Just play. Alta şey yazacağım. Ee, agamla Brawl Stars oynuyoruz. Ya oğlum am, amma ne adam. Oğlum bir canım kaldı zaten. Yemeyin lan. Yemeyin zaten çöp gibi oynuyoruz. Abi sen kime pas veriyorsun? Mal mısın sen? Ya ben aldım götürüyor. Ananı. Ya bak şu, şu göte bak. Lan bari topu atsaydım oğlum. Biri üçe bire dağıtıyorlar ama. Gelin lan. Gel oğlum. Ömer Khan'la ikimiz yardırak. Oğlum saat yedide Ömer gelmedi. Saat sekiz olmuş şu an. Seni döverim. Tank var. Abi Frank niye ölmüyor? Frank mıydı neydi lan bunun ismi? Abi ben bir daha soygun oynayak. Çöp gibi. Önce biraz konuşalım. Kanka ne yapayım? Ay. Çok iyi. Oğlum soygun oynayak, soygun ya. Soygun oynayak. Soygun, soygun. Soygun kanka, soygun. Ya. Soygun oynayak. Kanka ben kar alayım. Ya da Edgar ya. Bir tane Edgar oynayak. Ya oğlum ona değil lan, şuna şuna amına. Abim şu an kriz geçiriyor. Oğlum şu an götüm süründü ya. Çok olmadı mı oğlum bu? sekiz dakika. sekiz dakika. Bu eli yapalım bitsin arkadaşlar. Bir el daha yapalım yani. Bu el bitsin. Bak ya gel Nita ya.
Edgar ben seninle... Ya Edgar daha Nita'yı durduramıyor abi. Ben böyle... Atla lan bari. Aman, ben öldürseydim. Oha Nita'ya bak lan. Kanka kostümü yakıyor. Tamam. Tamam. Tamam beyler ben salıyorum. Oğlum sen öldün ben ölmedim. O nasıl vurdu lan? Uy çok iyi vurdu ama. Oğlum da <coughs> ya bak. Arkadaşlar on... Ya abi bu nasıl öldürüyor? Karşıdan karşıya. doksan üçe doksan bir. Vurdum vurdum. Bak abim. Ya Nita sen bir git. Şu, abi şu Nita'yı öldürün ya. Sen Nita'yı zaten. Oğlum bak. Sen git lan bir. Oğlum özelimi boşa harcıyorum şu an. Lan nara seksen sekiz yaptı bu götler. Çabuk. Çabuk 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 ya. Et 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 et. Vada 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 vada. Hadi Ömer. yirmi dokuz yaptık oğlum. Ya abi çok azdı ya. beş beş. Çok az. E bak seni döverim oğlum. Biz Ömer'le... Oğlum. Lan öldürdü bile ya. Beni tekle öldürdü. Lan çok zarar gördüm. Çok zarar. Ya şu... Ya şuna gıcık oldum ben ya. Ya abi şu Edgar'ı alabilir misiniz? Yemin ederim bok gibi oynuyor. Ya salmayın şunu bir tek. He? Bu da size kapak olsun. Evet arkadaşlar videomuz burada. Görüşürüz diyelim. Görüşürüz diyelim. İyi oyundu. Evet kayıtı durdularım.